Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat dersi ders kitabı çözümlerini yapıyoruz biliyorsunuz. Bugün yüz otuz yedinci sayfayı sizlerle beraber yapacağız. İsterseniz hemen hiç beklemeden hemen sorularımıza geçelim ve hem sorularımızı yaparken konu hakkında da bilgiler verelim ve bilgilerimizi pekiştirelim. Öğretmenimiz sorduğu zaman da cevaplarımızı verelim. Evet değerli arkadaşlar, sayfa yüz otuz yedide ders içi çalışma bölümündeyiz. Aşağıdaki farklı şiirlerden alınmış bölümleri okuyunuz ve şiirlerin içeriğiyle ilgili çıkarımlarınızı yazınız demiş. Şimdi birinci şiirimize bakalım. Arkadaşlar, bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir. Dikkat ederseniz burada Mecnun'dan, Leyla'dan, aşktan bahsediyor. Dolayısıyla aşktan bahsettiği için aşkın insanın farkındalığını olumsuz etkilediğini ifade ettiği için, çevre ve insan ilişkileri bakımından aşkın insanın gözünü kör ettiğini, yani ne yaptığının farkına vardırmadığını ifade ediyor. Dolayısıyla bir lirik, lirizm burada var. Bakın coşkuyla bir anlatım var. Zaten konumuz e, konusuna göre şiirler çocuklar, şiir çeşitleri. Dolayısıyla burada lirik bir şiir var ve aşk konulu bir şiir var. Aşktan bahsediyor. Dolayısıyla bunu noktalı yerlere ifade edebiliriz. İkinci şiirimize, yani sağdaki şiirimize baktığımız zaman orada da Karacaoğlan'dan bir dörtlük alınmış. Dinle sana bir nasihat edeyim, hatırdan gönülden geçici olma, yiğidin başına bir iş gelince anı, yani onu yad ellere, yabancılara açıcı olma. Evet, burada da dikkat ederseniz bir öğüt veriyor. Karşıdaki kişiye, okura bir öğüt veriyor ve öğüt verici nitelikte bir ifade var. Kalp kırmamanın önemi üzerinde duruyor. Sırlarını bir yiğidin, bir tanıdığımızın, dostumuzun, bir yiğidin sırrını yabancılara açmamayı ne yapıyor? Öğütlüyor, bize salık veriyor. Dolayısıyla burada bir didaktizm, yani öğreticilik hakim arkadaşlar. Bu dörtlükte bir didaktik şiir örneğidir. Didaktik şiirlerde karşı tarafa bir öğüt e, verme, bir nasihat verme durumu işlenir. Bu da zaten Karacaoğlan'ın Nasihat adlı koşmasından e, bir e, bölüm olarak bize verilmiş. Gelelim diğer dörtlüklere. Arkadaşlar bir diğer dörtlükte diyor ki o kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla göklerde yazılı destan gibisin. Burada da bakın bir yiğitlik, kahramanlık öğesi ne yapılıyor arkadaşlar? Bizimle paylaşılıyor. Dolayısıyla vatan, millet, kahramanlık konusu ön planda. Vatan toprağımızın bin vatan toprağı gibi şanlı olduğunu, destanları içinde barındırdığını ne yapıyor? İfade ediyor. Dolayısıyla bir epik şiir özelliği gösteriyor. Burada Halit Fahri Ozansoy'un Vatan Destanı adlı metninden alınan bölümde bir epik şiir özelliği var arkadaşlar. Eğer bir şiirde yiğitlik, kahramanlık, e, vatan e, gibi duygular e, ön plandaysa arkadaşlar burada bir epik şiir özelliği var. Gelelim sağdaki Ruhsati'nin koşmasından alınan bölüme. Diyor ki bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Herkes yarasına derman arıyor, deva belli değil, dert belli değil. Burada da arkadaşlar bir satir, yani yergi, eleştiri ön planda, dikkat edin. Toplumdaki iyi kötünün, yiğit ve merdin, hastalıkla şifanın birbirine karıştığını, neyin ne olduğunun ortada olmadığı bir e, ifade tarzı ön plana e, konuyor ve bir e, eleştiri ortaya konuyor. Dolayısıyla bu da bir satirik şiir örneğini bizimle paylaşmış oluyor. Dolayısıyla burada bir satirik şiir örneği mevcut arkadaşlar. Eğer şair toplumu, insanı, toplumda önde gelenleri, toplumun aksayan yönlerini veya insanın, yöneticilerin ve toplumun aksayan yönlerini dile getiriyorsa arkadaşlar buna biz yergi şiiri, eleştiri şiirleri diyoruz. Bunun e, Batı edebiyatındaki karşılığı satirik şiirdir. Dilimizde de konusuna göre yergi içeren şiirlere biz satirik şiir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bunu ortaya koyuyoruz. Ve verilen son şiir örneği de pastoral şiir örneği gösteren Kemalettin Kamu'ya ait bir şiir örneği arkadaşlar. Burada da bakın dikkat edin. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Bu dağların en eski aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ebencet buraların, bu tenha derelerin, bu vahşi kayaların.
Görmediği gün yoktur sürü peşinde bizi. Her gün aynı pınardan doldurur destimizi, kırlara açılırız çıngıraklarımızla derken bir çoban hayatı, kır hayatı ne yapılıyor? Anlatılıyor arkadaşlar. Tabiat güzellikleri, kır hayatı, çoban hayatıyla ne yapılmış? Bir arada verilmiş. Bu tür şiirlere biz pastoral şiir diyoruz. Arkadaşlar pastoral şiirleri de ikiye ayırıyoruz. İdil ve Eglog. Birisinde çoban ve kır hayatı anlatılır arkadaşlar. E, diğerinde de e, çoban hayatı ön plandadır. Dolayısıyla böyle bir ayrım da mevcut. Dolayısıyla bu tür şiirlere pastoral şiir diyoruz. Gelelim sayfa yüz otuz sekize. yüz otuz sekizinci sayfada arkadaşlar bize bir çıkış kartı veriliyor soru olarak. Tabii çıkış kartının üstünde ne yapılmış arkadaşlar? Ee, bu biraz önce sizlerle gördüğümüz e, satirik şiir e, ve e, epik şiir, lirik şiir, e, didaktik şiir e, örneklerinin tanımları verilmiş. Ben zaten anlatırken size tanımlarını verdim. Orayı geçiyoruz ve hemen alt bölümde, sayfa yüz otuz sekiz alt bölümde ekranda da gördüğünüz gibi bir çıkış kartı var. Bu çıkış kartımızı yapalım. Diyor ki çıkış kartında üç yaz, iki sor, bir paylaş şeklinde bakın bölümler verilmiş. Önce üç yaz, yani yazmamız gereken üç husus var. Onun üzerinde duralım. Diyor ki arkadaşlar, Mihriban adlı şiirden hareketle şiir hakkında öğrendiğiniz veya önemli bulduğunuz üç bilgiyi yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi biz hemen bu üç bilgiyi yazalım. Şöyle diyebiliriz. Aşk şiirlerde çokça işlenir veya aşk teması şiirlerde çokça işlenir ve sanata yön verir arkadaşlar. Aşk duygusu sanata yön verir. Zaten geneline baktığımız zaman sanatsal eserlerde en temel kavramlardan birisi nedir? Aşktır arkadaşlar. İkinci yazacağımız bilgiye, öğrendiğimiz bilgiyi veya önemli bulduğumuz bilgiyi ifade edebiliriz. Şöyle bir ifade edebiliriz. Şair duygularını etkili kılmak için sanatsal bir dil kullanır veya sanatsal dil kullanmıştır gibi bir ifade e, verebiliriz. Dolayısıyla burada da şiirlerdeki ifade tarzını, e, ifade ediş şeklini ne yapmış oluruz? Ortaya koymuş olabiliriz. Buna benzer farklı bir e, bilginizi veya önemli gördüğünüz bir hususu yazabilirsiniz. Bir başka bilgi veya önemli gördüğümüz hususu şöyle ifade edebiliriz. Ölçü, kafiye, redif şiirin duygusal etkisini artırır. Okurda heyecan, okurun heyecanına, duygu bütünlüğüne, duygu dünyasına katkılarda bulunur gibi bir ifade verebiliriz. Ölçü, kafiye, redif şiirin daha etkili kılınmasını e, okur nezdinde e, ortaya koyar. E, bu noktada bu şekilde bir cümleyi ifade edebiliriz veya siz de bu minvalde kendi cümlelerinizle ifadelerinizi yazabilirsiniz. Gelelim arkadaşlar diğer e, sorularımıza. İki sor. Yani bizden iki tane bu konuyla ilgili soru sormamızı istiyor. Diyor ki Mihriban adlı şiirden hareketle şiir hakkında merak ettiğiniz veya daha fazla bilgi almak istediğiniz konuyla ilgili iki soru yazınız. Şöyle soru sorabiliriz. Şairin bu şiiri yazmasında geçmiş yaşantısı etkili midir? Yaşadığı bir e, aşk yoksunluğu, aşk kırgınlığı etkili olmuş mudur? Bir sevgilisine, sevdalısına kavuşamamasının etkisiyle böyle bir şiir yazmış mıdır? Yazmış olabilir mi? Gibi sorular sorabiliriz. Veya şiir bestelenince şair ne hissetmiştir? Değil mi arkadaşlar? Ee, bu şiir bestelendikten sonra bayağı bir revaç buldu. Yani halk nazarında arkadaşlar toplumumuzda daha bir tanınır, daha bir etkili oldu. Dolayısıyla şair bestelendiği zaman bu şiiri, Mihriban şiiri bestelendiği zaman neler hissetmiştir? Bu şekilde bir soru yöneltebiliriz kartımızda arkadaşlar. Ve gelelim son bölümümüze, bölümüne, bölüme. Bir paylaş bölümünde sayfa yüz otuz sekiz e, çıkış kartımızın diyor ki Mihriban adlı şiirden hareketle şiir hakkındaki bir görüşünüzü paylaşınız. Yani sizin görüşünüz, burada özgün olarak size ait bir görüşü şiirle ilgili ifade etmenizi istiyor. Şöyle bir ifade kullanabiliriz. Bestelenen şiirler, yani güfte haline alan şiirlerin etki alanı ve şairinin tanınırlığı daha geniş, daha fazla olmaktadır şeklinde bir yargı ile e, bu bölümü ne yapabiliriz? Tamamlayabiliriz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sayfa yüz otuz yedi ve yüz otuz sekizinci sayfalardaki dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi ders kitabı çözümünü yapmış olduk sizlerle beraber. E, bu videomuzu izlediğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın demeden önce henüz kanalımıza abone olmadıysanız, kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu likelarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar sonraki sayfalardaki e, ikinci tema e, konusu çerçevesindeki sorularımızı da kanalımızda bulabilirsiniz. O soruları da çözüp derste başarınızı hocanıza gösterebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle.